Şimdi M H K ile ilgili hemen aklınıza bir isim geliyor mu? Gelmiyor.
Benim geliyor.
Kim geliyor?
Mustafa Çulcu.
Serkan abi güzel bir...
Ben de onu diyecektim.
Ya, Mustafa Hoca, Ser, Serkan abi
Bak tabii.
Benim benim.
güzel bir tavsiyede bulunmuş. Ben onu tuttum Twitter'da. Lale Orta.
Lale Orta bak e, FIFA <laughs> onu yaptılar galiba FIFA hakemi de artık akademisyen oldu.
<laughs> Niye abi ya? Lale Orta.
Bu işlerin çok işi değil, bir de program da yapıyor.
Abi Lale Hanım çok yıpranır.
Ee, ya, ya, yayıncı, yayıncı kuruluşta ama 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 dö, dö, dönem, döneminde en az tartışmanın yaşandığı, bütün kulüplerle ilişkisini mesafeli sağlayan ve e, hakemlerle ilişkilerinde de, yani bizde usta çırak ilişkisi vardır ya, biz gördük onları, genç nesil de görür inşallah bizim arkadaşlarımız da.
Belki bir hani şey olur, bir barış ortamı olur. Hani tartışma ortamı.
Usta çırak ilişkisinde ki diyaloğunda da çok kuvvetli olan bir isim.
Ay Gürcan abi ben sıkıldım. Ben Lale Orta bana daha çok, beni daha çok heyecanlandırıyor. Ben onu merak ediyorum.
Ya ama işte bu bu
Bu ya yani hayır
Ben yok aynı isimler, o gitti o geldi. Hep aynı
bu ama işte
hayır bak bak burada bu bu burada değişmesi gereken abicim, burada buradaki M H K başkanının ciddi gelip işin içinde Erman abinin bahsettiği yüz kırk akraba, şimdi yüz kırk akra, insanın akraba olması bu işi bilmediği anlamına da gelmiyor.
isimler ya Gürcan abi. Ne değişecek? Sistem değişecek diyoruz. elli sene öncesinden mi bahsediyorsun?
Mesela Hasan Ceylan'ın oğlunu, oğlunu söyledi de belki adam işi çok layıkıyla yapıyor.
E valla ben Collina'nın
Yani Hasan Ceylan'ın
neyse.
Collina'nın oğlunu görmedim abi. Ko Neyse.
yani Hasan Ceylan'ın oğlu olma, olması bir şey değiştirmez ama
İşte bir Collina'nın oğlu
Gelelim.
ama Mustafa Hoca e,
olmuyor işte ya Avrupa'da.
Ben Mustafa Çulcu'yu duydum abi.
veya inşallah olur. E, çok çok doğru bir isim olur. Diyelim maça dönelim.
Maça dönelim abi.
Sen sen bak sistemden bahsettin.
Fenerbahçe.
Bir soru geldi. E, Fenerbahçe'nin gol sayısıyla ilgili. E, dedi ki Vitor Pereira, rakip on kişi defans yapıyor dedi. Yani kaleciyi de sayarsan on bir dedi. Elbette böyle oynayan takımlara karşı dedi, ikiden çok, çok gol bulmak kolay olmayacak dedi. Olmuyor dedi. Bu problem bu senenin problemi Fenerbahçe için değil. Geçen senenin de problemiydi. Yani hatta belki senenin. Ers
En, fa- en fazla gol attı Aykut Kocaman döneminin de problemiydi.
ya hatta Ersun Hoca e, döneminde problemi.
Problemiydi.
Problemi.
En fazla gol attı Aykut Kocaman dönemi bak.
Ki hayır ki o takımların, yani Ersun Hoca'nın da, e, Erol Hoca'nın da, sonra gelen Emre Belözoğlu'nun da en büyük problemi baktığımız zaman en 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 listesinde Fenerbahçe ya bir ya iki. En çok pozisyona giren, en çok rakip sahada topla buluşan, işte topu en çabuk kapan, ileriye en çok top oynayan, işte en çok orta yapan, yani hücum girişimlerinde ya birdi ya ikiydi.
Bunları sonuçlandırmada problemi vardı Fenerbahçe'nin. O problem de neydi? Kalite.
Bitiricilik.
Tabii kalite. Yani Aboubakar onda üç, onda dört ile oynadı. Gol verimliliğinde falan.
Mario Gomez.
Senin santraforun on birde bir ile oynadı. on birde bir. Yani e, ya da toplam takım performansı. Dolayısıyla
En son kim vardı Gürcan abi böyle gerçekten Fener'in golcüsü diyebileceğimiz kim hatırlıyorsun?
işte Alex vardı.
O da tam
Alex
Yok yok onu demiyor.
Alex Stam Santrfor.
Santrafor. Vedat Muriç.
Ya Vedat bile değil abi.
olur mu? Şeyler geldi.
Böyle yani.
Musa Sow geldi.
Abi hiç
Var var. Aynen var
Musa
bak sana
var.
Sow geldi. Pierre Webo geldi.
Webo.
Yani ciddi, tabii ciddi
Hooijdonk geldi.
şey anlamında, bitiricilik anlamında böyle Fenerbahçelilerin işte bizim golcümüz, ben hani düşünüyorum da Fenerbahçe son yıllarda bulamadı böyle bir yani.
santraforlar geldi. Bulamadı.
Valencia kötü golcü mü? Allah aşkına.
Değil. Valencia iyi oyuncu.
Şimdi yani şimdi
Ama ama şu var. Hay hay Aykut.
Ya bir Mario Gomez,
Valencia'ya
Aykut, Aykut.
Gürcan abi, Aboubakar.
santrafor golcü değil diyemeyiz ya.
Hayır hayır Valencia santrafor değil.
Bak şey değil mi? Gürcan abi. Gürcan abi.
Santrafor oynuyor.
Mario Gomez'in olmadı. Senin bir Gomis'in olmadı. Senin bir e, ne bileyim Sörloth'un olmadı.
Abi
Veya Baf Gomis'in olmadı hani.
hayır hayır bak bir şey hayır hayır ben
Gomis işte yani Fenerbahçe bulamadı böyle bir adam.
Aboubakar ya da.
ben ona da bir şey demem. Bunlar bütçe bütçeyle ilgili şeyler.
Ya bütçe bu, bu, Guiza'dan başlayan bir hastalık bu abi.
Yani bunlar bun, yok. Yok yani ona, yani Guiza da dahil, e, Gomez'de, Gomis'te, Aboubakar'da e, ciddi paralar ödenen santraforlardı. Yani ve kendini kanıtlamış santraforlardı. Kulüp verdi parasını, aldı getirdi bunları. Onlar da karşılığını verdi. Senin eğer bütçen yoksa, mesela Samatta ilk transfer edildiğinde kim dedik ki bu adam kötü diye?
Nasıl?
Birimiz dedik mi? Demedik.
David ve Nobre, Nobre olabilir belki biraz abi şey olarak.
Yani şey, ha, hayır. Adam geldi, burada başka, yani Türkiye'de oyun başka oynanıyor. Daha sert oynanıyor, daha temas oynanıyor. Ee, alan bırakmıyorlar. Rakipler işte on kişi kapanıyor.
Gürcan abi Nob, Nobre, Nobre olur mu?
Mesela tabii canım Nobre e, e, iyi bir golcüydü ama Nobre'nin arkasında da Alex vardı.
Nobre iyi golcüydü yani çok verimli oldu. E, tabii takım David de faydalı oldu diye hatırlıyorum.
Yani tabii yani e,
David de Souza değil mi?
Nobre enteresan bir oyuncuydu yani.
Evet.
Şey e, Fenerbahçe'nin e, problemi sistemi değil.
Kalite.
Yani dört iki üç bir oynaması da değildi. Gelip üçlü üç dört üç oynaması da değil. Mesela üçlüye döndüğü zaman e, ki ben bu kararı yersiz bulmuştum. Ki hala da buluyorum. E, Vitor Pereira'nın. Bütün Fenerbahçeler dedi ki işte daha çok ofansif oyuncuyla oynayacağız, daha çok e, hücum edecek takıma etmiyor.
Aksine beşli oynuyor Fenerbahçe. Öne geçiyor, beşliye dönüyor. Tam tersi e, oyunu daha çok tutan, skoru daha çok tutan ki bu yanlış da değil ha. Yani yanlış olduğunu da söylemiyorum. Bu mantaliteyle e, alakalı bir durum. Ve e, Vitor Pereira'nın kendi bahsettiği şikayeti. Yani takımın golle ilgili, gol sayısıyla ilgili. Bak pozisyonla ilgili çok problemi yok. Bence giriyor pozisyona. Ama gol sayısıyla ilgili e, sorunu çözmesi için iki kaliteyi Mesut'la İrfan Can'ı bir türlü takımın içine katması lazım. Mesut'u almaya başladı. Bugün ilk on bir veriyorlar. İnşallah oynar ilk on bir ki Mesut'un oynaması lazım. Yani o maç ritmini yakalaması lazım Fenerbahçe adına. Buna İrfan Can'ı da kattığı anda ki e, tabii görecelidir benim görüşüm. Türkiye'nin Türk en iyi oyunculardan birincisi bana göre İrfan Can'dır. Zaten e, Mesut gibi dünyanın en iyi beş on oyuncusundan bir tanesine de sahipsin. Karşında e, savunan rakipler çıkıyor. Ve o savunmayı aşman için kaliteye, akla e, ihtiyacın var. Senin takımında da bunlar var. Bu oyuncular var yani. E, öyle bir yorum getirebilirim senin sorduğun soruya.
Sen ne diyorsun?
Yani Gürcan abi çok güzel özetledi. Ben şunu söyleyebilirim. Ee, Pereira'nın söylemlerinden e, çıkardığımız e, kadarıyla e, Pereira oyuncuların mücadelesinden memnun. Ama e, ortaya bir zeka koymamız gerekiyor diyerek de oyuncuların e, özellikle taktiksel anlamda ya da oyunu okuma anlamında.
Yok, o şeyin altını çizdi bence, e, doğru bir yorum o. Çok özür dilerim, sözünü, sözünü kestim.
Yok estağfurullah abi.
E, yani Trabzonspor maçı sonrası oluşan infial dolayısıyla bu maçta tamam hırs önemli ama dedi.
Hı hı.
O hırsın önüne aklımızı koymamız lazım.
Evet.
Yani sahaya çıkalım bir an önce gol atalım diye değil.
Ya o yani evet, evet.
Tamam mı? Onu onun için e, yani o ruh halinde olmamamız lazım dedi.
Düzelteyim o zaman. Yani e, duygusal yapıya bürünmememiz lazım.
Evet.
Yani maç içerisinde de o e, duygusallığı bir kenara bırakıp ortaya bir zeka koymak gerekir. Yani bu e, genel Trabzon maçı sonrası oluşan iklim hakikaten şimdi biz çok kestiremiyoruz. Fenerbahçe'nin bir şok etkisine, e, bir şoklanmaya ihtiyacı var. Yani Trabzon maçı e, beklenenin üzerinde etki yarattı. Bazen gerekebilir de yani e, kontrollü şekilde gerilim e, zararlı değildi. Yani Fenerbahçe biraz da bunu e, kontrollü şekilde yürüttüğünü düşünüyorum.
Yani şöyle bir şey oldu e, Nevzat, benim fikrim tabii bu. E, yani Trabzonspor maçı sonrası futbolcuların, teknik adamın, işte başkanın verdiği demeçlere baktığın zaman Bu karşılaşma bir sınav maçı oldu otomatikman takım için. Yani biz böyle iddialı bir maçı on bire on bir oynasak kazanacaktık. Şampiyonlukta yolumuz açılacaktı. Bizi engelledi bu hakem kararları. Deyip dedikten sonra çıkıp Antwerp'i yeneceksin abiciğim.
Ben şöyle okudum Gürcan. Hı hı. Ben de Gürcan abi.
Anladın mı? Ki e, kaliten hakkındaki, iddian hakkındaki sö- söylediklerin doğru olsun.
Ben şöyle okudum. E, Trabzon maçı sonrası oluşan iklimi. Fenerbahçe Trabzon yenilgisi ama o yenilginin oluş e, senaryosu emin olun ki galibiyetten çok daha faydalı olacak gibi görüyorum. Bir Fenerbahçe galip gelseydi şampiyon ilan edilecekti muhtemelen, işte yine başlayacaktık aynı hikaye.
Bir dibe vuruş diyorsun.
Şimdi dibe de vurmadı.
Ya onu mu söylüyor?
Fenerbahçe şu an, ben bunu geçmişte Galatasaray'ın bir Gençler Birliği maçı sonrası soy, e, takım otobüsünde Fatih Terim'in hatta biraz duygulandığı bir sahne vardır. Ona benzettim. Ya Fenerbahçe kenetlendi. Fenerbahçe'nin buna ihtiyacı vardı aslında.
Abi Fenerbahçe zaten kenetlenmişti.
Bu farklı.
Hayır yani e, senin dediğine katılıyorum.
Yani bu yenilgi galibiyetten çok daha değerli.
Yani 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 o e, kenetlenme. Ama yen en yakın rakibini yeniyorsun. Onun e, bir puan gerisinde olacağın dört puan önünde olacaktı.
İhtiyaç dört değil sekiz puan da olsam bir şey, hiçbir şey ifade etmiyor.
Yani şey ya da beş puan önde, önde olacaktı. Bak bu sezon başında e, bu tip şeyler e, avantajları iyidir.